Çocuklar şimdi Enes, Yusuf ve Fatih Selim çok güzel bir oyun oynayacaklar. Çok eğlenceli olacak. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane kocaman bir ayıcığımız var.
Anne, anne onu bırakmadan ama bir tane elimizi kaldırabilir.
Evet, şimdi en son elini çeken kazanır.
Evet.
Ellerinizi asla ayıdan çekmek yok, tamam mı? Tek elinizle tutabilirsiniz. İki elinizin durması şart değil. Elinizin birini ka- İkisini değil. Hayır, kaybetti Fatih Selim.
Aa, Fatih Selim oyundan başlamadı, çabuk koy.
Daha başlamadı, evet. Bir deyince başlıyoruz, tamam mı? Asla elinizi kaldırmak yok. Üç, iki, bir.
Başladı.
Başladı. Başladı.
Fatih Selim sakın elini kaldırma.
Tek elinizle. Aa, Fatih Selim ne yapıyorsun?
Aa, Fatih Selim kaybettin.
Hayır. Fatih Selim ama Fatih Selim şaka yapıyor. Sayılmaz o.
Tamam, bir daha yapma Fatih.
Şimdi baksana Yusuf, ne yapmak gerekiyor biliyor musun?
Gıdıklama.
Rakiplerini gıdıklayacaksın. Elini bıraksın diye özellikle gıdıklayacaksın. <laughs> Ay, Fatih Selim bıraktı.
Aa, bıraktı. Fatih Selim.
Fatih Selim kaybetti.
Fatih Selim kaybetti. Kaybetti.
Şimdi, şimdi Yusuf'la Enes yarışıyor.
Kaybetti.
Fatih Selim diskalifiye oldu. Oyundan çıktı.
Kaybettin Fatih Selim.
Çünkü Fatih Selim... Ay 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 ay. <laughs> Yusuf bakayım eline. Bakayım elin orada değil mi? Bir elin orada.
Ver, ver. Fatih Selim sen bırak.
Fatih Selim hakem olsun. Fatih Selim baksın. Elleri kontrol etsin. Fatih Selim, Yusuf elini kaldırırsa bana haber ver, tamam mı? Ben görmezsem sen, sen söyle bana.
Aa, elini kaldıracağım.
Hayır, elini kaldırmak yok. Gıdıklamak var. Sadece gıdıklamak serbest.
Aa, tamam.
Ay ay, Yusuf çok gıdıklanıyor. Eyvah, Yusuf'u çok gıdıklıyorsun.
Gıdıklayacağım.
Acaba kim bırakacak?
Al.
İkisi de bırakmadı ya.
Aa, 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 aa.
İkisi de bırakmadı. Çok inatçılar bu çocuklar. Asla bırakmıyorlar. Ah, inanmıyorum.
Aa, kaybettim.
Enes bıraktı.
Hayır, çabuk elini bırak. Ver o ayıcığı bana. Aa.
Ayıcık savaşı başladı şimdi de.
Yusuf hala bırakmıyor.
<laughs>
Aa.
Bu ayıcık kimin ayıcığı?
Aa, Fatih Selim'in.
Kimin? Fatih Selim'in mi? Götür o zaman Fatih Selim ayıcığını. Götür.
Aa.
Götür, senin ayıcığınsa götür.
Yusuf kazandı oyunu.
Götür götür götür.
Ben kazandım.
Taşıyamazsın Fatih Selim. Bu çok ağır bir ayıcık. Nasıl taşıyacaksın?
Aa. Çok ayıp ya.
Yusuf, o Fatih Selim'in ayıcığı götürecek onu.
Ama
Anneciğim bitti oyun, bitti.
ben yardım ediyorum.
Artık bırakabilirsin.
Ayıcığı verin.
Ha, yardım ediyormuş Fatih Selim sana. Sen tek başına taşıyamazsın. Bakar mısınız? Hepinizden büyük bu ayı. Kapının oraya kadar götürelim hadi.
Ben kapıya kaldırarak götürebilirim.
Oo, Enes abiniz çok güçlü.
Evet. Ben de ata bindim.
Aa, Yusuf da burada ata bindi.
Fatih Selim götürebilirsin.
Tamam. Ayıcık yerine götür, yerine geldi. Tamam. Tamam çocuklar. Çok eğlenceli bir oyundu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.